Hani bir şey olsa abi üzülür değil mi?
Şimdi bir şekerine bakalım. Uzat parmağını batıracağım şimdi.
2030'da senin düğüne geleceğim.
2030'da senin düğününe geleceğim.
Hayırdır? Otele mi geldin? Rahat. Daha biraz kaldıralım lan.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Seni seviyoruz. Tamam yukarıya asansöre bindiriyorum.
Mustafa Bey yemeğiniz geldi.
Güzel abi iyiyim.
Keyfin iyi mi? Nasıl geçti ameliyat?
Selamünaleyküm dedi. İyi geçti be Takan abi iyi geçti.
Her şey yolunda değil mi?
Evet, evet Takan abi. Keşke bir de şampiyon olsak o da o zaman da kemer'e gelecek ama şampiyon olamıyoruz. Abi artık Galatasaray yenin ya. Osimhen de gitti.
Ya biz yeniyoruz.
Osimhen de gitti. Hadi artık devirin ya. Muslera da gitti artık. Mert Hakan abi.
Canım söyle canım.
Canım benim. Bak biz bak biz e, Galatasaray, Galatasaray benim eski takımım. Şu eski takımımı yenelim ya.
Eski takımın ya.
He? Galatasaray'dan ayrıldım, Fenerbahçe transfer oldum. 19 senedir Fenerbahçeliyim.
Ben Galatasaraylıydın ha.
Tamam boş ver Galatasaray'ı. O var.
Karşı ben 3 kere 11 oynadım. Üçünde de yendik. Sen o maçları izle. Gerisini boş ver. Burada sana forma vereceğim tamam mı?
Yok verme verme benim iki tane Talisca formam var.
E oğlum Mert Hakan olmasın mı?
Hayır Talisca. <laughs> Talisca olsun.
Bu sene şampiyon olacağız inşallah.
Evet olacağız. Ameliyat için Ediz abi'den ve Tunç abiden teşekkür, ede- teşekkür ederim.
Biz seni tanıdığımız için
Allah razı olsun. İkinizden de Allah razı olsun. Söyle.
Görüşeceğiz değil mi? Sen Allah senden razı olsun.
Peki Allah senden de razı olsun. Allah senden razı olsun.
Allah senden razı olsun.